Herkese merhabalar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Coffee Talk'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ben normalde videolarımı arka arkaya çektiğim için şu an nerede kaldım inanın hatırlamıyorum. Buradan bir oyuna devam edeceğim. Bir bakacağım. Ay gene mi sen? Çılgın. Böyle birazcık rahatsızım. Ve bu video size geldiğinde muhtemelen iyileşme, iyileşmiş olacağım. Ama çektiğim anda rahatsızım biraz. Sesim arada bir giderse, <clears throat> kötü bir ses çıkarsa da lütfen kusura bakmayınız. İyi akşamlar. Şaşırtıcı bir şekilde ilk sensin. Bu yeni bir şey. Kesinlikle katılıyorum. Buraya yok mesela. Nasıl bakıyor? Boş oğlum işte. Hı hı, değil, ben de şimdi ondan bahsediyordum. Aa, bu gece geç geleceğini söylemiş. Birkaç yazar arkadaşıyla buluşacakmış. Yazar oldu hanımefendi. Yazar oldu. Neden burada buluşmuyorlar? Mantıklı bir soru aslında. Burası onun en sevdiği yer değil mi? Arkadaşları bu yeri zaman zaman ziyaret etti. Onun kadar gelmediler tabii. Yazar toplantısı. <laughs> Buluşunda ne konuşuyorlar merak ediyorum. Kitap. Onları birkaç yıldır tanıyorum. Freya'nın şöyle bir huyu var. Eğer birinden sadece arkadaş olarak bahsediyorsa öylesine takıldıkları anlamına geliyor. Yani bence de öyledir. Ama eğer yazar arkadaşlar olarak bahsediyorsa muhtemelen iş konuşuyorlardır. Ya birbirlerinin işlerine geri bildirim veriyorlardır ya da fikirlerini paylaşıyor ve onaylattırıyorlardır. Biz de bayağı iyiyiz ha. Vallahi bayağı iyiyiz konuşma konusunda. Bu buluşmalar için gizli bir kodlama bile, kodları bile var. Tam öyle değil ama. Böyle konuştuğunun farkına varmıyor. Ben buna doğal yoldan, ben bunu doğal yoldan fark ettim. Bu daha da ilginç. <laughs> Her zaman bu kadar gözlemleyici misindir? İş gereksiniminin bir parçası. Nedenmiş? Kişiler buraya her gün gelir. Bazıları diğerleri kadar konuşkan değil ama beden dilleri oldukça konuşkan. Beden dili çok şey anlatır. Konuşacak birisini mi arıyorlar? Yoksa yalnız mı kalmak istiyorlar? Sipariş ettiği şeyler de bunu anlatır. Çünkü bilirsin. Bazen kişilerin istediği şey ihtiyaçları olan her ihtiyaçları olan şey değildir. İstediği şey. Okey. Bunu düşündüğümden daha bu düşündüğümden daha derin bir şey. Yani okuyamıyorum. Ben alışamadım. Kaç bölüm oldu şu oyunun yazı stiline alışamadım. Peki şu an benim beden dilimden, dilimden ne anlıyorsun?
Söylemeyeceğim. Neden? Bu büyüyü bozar. <laughs> Biz, burada bizimle dalga geçiyor. Ne büyüsüymüş o? Sanırım bu kadarını söyleyebilirim. Müşterilerime ne söylersem ya da ne yaparsam hepsi beden dilleri nasıl okuduğumla bağlantılı. Şimdiki konuşmamız da mı böyle? Şimdiki konuşmamız da böyle. Dostum. Şimdi neden paylaşmak istemediğini anlıyorum. Bu ifade bile beni çıplak hissettirmek için yeterli. Bu arada bir şey sipariş etmemişim. Bu gece ne alırdınız? Sıcak çikolata, zencefil ve tarçınlı. Acılı bir kalp için iyi bir içecek diye duydum. Ne dedi? Zencefil tarçın mı dedi? Çikolata, zencefil, tarçın. Çikolata, zencefil, tarçın. Aa, sertmiş. Demle. Buyurun. Aa, geldi. Bu ne? Ha, Baileys hakkında ne geldi? Göremedim. Acılı kalpmiş ismi. Aa evet, kalp. Şimdi gördüm kalbi. Tamam. <clears throat> Hmm. Çok romantik birisin değil mi? Bu içeceği süslemek için zaman harcıyorsun. Sadece özel kişiler ve özel içecekler için. Hadi anlat. Bana kendinden bahset. Ne bilmek istiyorsunuz? Ne olursa. Kaç yaşındasın? Kafa açacak kadar yaşlı. Dostum, sanırım bunu sorduğum için özür dilemeliyim. Önemli değil. Ama verebileceğim tek cevap bu. Şimdi ne sormam gerektiğinden emin olamıyorum. Aa, <laughs> kafama bu gitmiş bunun. Uçmuş. <laughs> Merhaba. <laughs> Ne oldu? Niye öyle baktın mı? Tipine bir bak. Buraya sen berbat gözüküyorsun. Hayır, gözükmüyor. <laughs> Evet gözüküyorsun. Hayır, gözükmüyorum. Ne yazık ki onu tekrarlamalıyım. Evet gözüküyorsun. Ne oldu? Ne olmadığını sormalısın. <laughs> Çünkü cevap düzgün bir uyku ve işimde iyi bir ilerleme.
Sonra teslim tarihini kaçırayım mı? <clears throat> Hadi oradan. Üzgünüm. Ben sana eşlik edemeyeceğim. Çünkü bu şeyi bitirmem gerekiyor ve bunun için bolca espresso ihtiyacım var. Bundan emin misin? Cidden dinlenmen lazım. Uyumana yardımcı olacak bir şeyler iç. Espresso. Lütfen. Mahvetti kendini. Kendini mahvetti. Al. <clears throat> Senin zehir. Bunu yapmak istemiyorum. Cidden dinlenmelisin Freya. Sadece bana şu lanet olası espressoyu ver. Pekala. Ah, bu uykuya dalmamı önler. Of. Toplantı nasıldı? Gayet iyiydi. Bir sürü önemli geri bildirim aldım. Ama bu da demek oluyor ki bir şeylerin ve hiç az miktarda şeyler değil dikkatini çekerim. Yeniden yazılması gerekiyor. Üzdü. O kadar da kötü değil. <laughs> Ya şu sıfatı bak ya, delireceğim. Yeniden yazma işlemi sürecin bir parçasıdır. Sadece, sadece kahve iç. Her zaman köşeme gidiyorum. Tabii kahvem, kahven sağ olsun. Gece atlatabilirim. Korkunç görünüyor. Hem de nasıl. Ama onun için endişelenme. İşini halledecek. İlk kez bu halde değil mi? Hayır. Ama bu sefer biraz abartmış. Hmm. Bu arada bugün seni buraya getiren şey nedir? Bundan ben bile emin değilim. Bu gece bir planım yoktu. Ama ve aklıma burası geldi. Birdenbire. O halde düşünmeden hareket ettiğin için teşekkür etmeliyim. Sanırım etmelisin. Ah, biri daha geldi. Aa! Şu an ani kararıma teşekkür etmeli miyim bilmiyorum. Aa! Merhaba Leo. Merhaba, selam. Nasıl? Önce sen, hayır önce sen. Of, ben sadece nasılsın diye soracaktım. İyiyim, teşekkürler. Peki ya sen? İyiyim, evet. Ya yapmayın çocuklar ya. Of.
Şey, sanırım önce bir şey sipariş etmeliyim. Elbette, elbette. Buyur. Merhaba, merhaba canım. Bu akşam ne içiyorsun bakayım? Zencefilli kahve lütfen. Zencefilli kahve. Var mı bende o? Bu herhalde. Bunu yapayım. Kahve kahve zencefil yapayım. Çünkü zencefilli kahve dedi, başka bir şey demedi. En mantıklısı bu. Ama süt ister miydi? Ona emin değilim. Bak bakayım. Özür dilerim ama bu benim siparişim. Aa, sütlü istiyor. Sütlü istiyormuş. Tüh. Ona göre çok sert. İş nasıl? İyi. Senin? Şu an herhangi bir şey almıyor musun? Çünkü şey bilirsin. Evet. Anlıyorum. Birikmiş param var değil mi? Bu çok loğaca bir soru. Ama evet var. Şu son sinir bozucu iş sayesinde. İyi sonuçlandı herhalde. Evet sayılır. En azından ödemeyi zamanında verdiler. Ve ödeme inanılmazdı. Ne kadar süre ara vermeyi planlıyorsun? Bilmiyorum. Sorunlarım karara bağlanana kadar sanırım. Hangi sorunlarmış onlar? Soruyor mu? Sensin kızım işte. Ama bundan kimseye söz etme, tamam mı? Önümüzde duran bana, bana da mı? <laughs> Ona bile. Aa, pekala. Şimdi bir kız var. Onu seviyorum. Birkaç yıldır çıkıyoruz. Ama şu an durumumuz nedir pek emin değilim. Nasıl emin olamıyorsun? Bir hafta önce tartışmıştık. Yeni bir şey değil. Ama bir şekilde işler kontrolsüzce gelişti. Neden? Sanırım ikimiz de yorgunduk. Yüzyıllardır süregelen geleneklerle savaştığımızı düşünürsek, son kavgamızdan beri pek konuşma çekiyor. Pek konuşmadık. Sorunları çözümsüz bırakmak iyi bir şey değil. Ama konuşmaya başlayacak cesaretim yok. Tartışacaksınız gene. Neden? Onu bile bilmiyorum. Belki gururum ya da yorgunluğum ya da büyük ihtimalle herkes için en iyi çözümü bulamayacağımızı bilmek.
Ne oldu? Bir sorun var. Sor. Sence o kız şu an ne hissediyordur? Üzgündür bence. Dürüst olmam gerekirse bilmiyorum. Benim gibi olmadığı kesin. Çok şükür. Neden? En azından onun için hayatını bu kadar etkilemeyecektir. İyi ki serbest çalışıyorum. Bu şekilde dert etmeden işe öylece ara verebiliyorum. Görüyorsun, ben onun gibi uzman değilim. Bence yanılıyorsun. Gerçekten mi? Eğer onun yerinde olsaydım bir şey olmamış gibi devam edemezdim. Ve bir sürü maske takardım. Sadece hissettiğim hisleri saklamak için. Kulağa zor ve rahatsız edici geliyor. Evet öyle. Ama bir arkadaşım bana bir keresinde yapman gerekeni yap demişti. Çok havalı biri olmalı. Gala mı demişti? Öyle. Öpüşün, koklaşın, sarıl, sarılın da bitsin şu iş. Bizim için sırada ne var? Bilmiyorum diyor. Ben bu hafta yeni kişilerle tanıştım. Şu süper model de dahil mi? Biliyor muydun? Ay doğru. Pardon, buna şey. Bununla Gala konuşmadı ki. Lua ile Hyde konuştu. <laughs> Süper model. Hay Allah'ım. Buraya mı demişti bunu? Hatırlamıyorum ya. Biri demiş. Ben de demiş olabilirim. Köşedeki şu kız bana söyledi. Evet, o süper model de dahil. Bu seni nasıl hissettiriyor? Aptal gibi. Nasıl? Kabul etmekten kaçındığım gerçekleri yüzüme vurdu. Biraz sert. Biraz sert konuştu Hyde. Hatta bayağı sert konuştu. Hatta biraz sana benziyor. Tavır olarak. Onunla iyi geçinirsin. Sanmıyorum. Zıt kutuplar birbirini çeker. Bunu hiç duş- duymuş muydun? Hem de çok. Hipster bir elften. <laughs> O adamı denedikten sonra tavrın ne oldu? Biliyorsun. Bizim olayımıza olan emin değilim. Şuraya Hyde gelse ya şu araya. <laughs> Çok komik olmaz mı? Peki ya sen senin bu hafta benzer bir tecrübe yaşadın mı? Evet, o da galayla. Sen bir vampirle tanıştın, ben ise bir kurt adamla. Şansa bak. Cidden şu şansa bak. Peki ne dedi? Aslında çok şey söylemedi. Ama ailenin önemi hakkında önemli bir noktayı vurguladı. O böyle denir mi? Kız zaten aileni terk etme diye şey yapıyor.
Ailemle barışmak istemem konusunda cahilce davrandığımı biliyorum. Ve bunun için neden bu kadar önemli olduğunu biliyorum. Bunu senin için ne kadar. Ben kelime üretiyorum. Ve bunun senin için neden bu kadar önemli olduğunu biliyorum. Kendine gel. Ama Freya'nın söylediği bir şey beni derinden sarstı. Ne o? Seni ailenden kaçmak için bahane olarak kullanıyorum. Seni ailemden kaçmak için bahane olarak kullanıyordum. Bunu bazen yapmak istiyordum. Bazen herhalde. Kendim için. İtiraflar. Beni bilirsin. Bilirim. Ve kişilerin ailelerini terk etmesinin beni ne kadar rahatsız ettiğini de. Bu da beni dallamanın teki yapıyor herhalde. Neden bu zihniyeti olduğunu anlıyorum ben. Et tırnaktan ayrılmaz. Ne yapmalıyız? Ha, sarıl. Leo. Evet. Lütfen ailemden ayrılmama izin ver. Ailenin beni kabul etmesini sağlamaya çalışacağım. Aa, neticede kolay bir iş gibi gözüküyor. Ama ölümsüzlüğünü kaybedersin. Diğer elfler arasında dışlanmış biri olacaksın. Bir avuç gösteriş budalasından dışlanmak güzel gözüküyor. Haklı bence ya. Uzun bir ömür oluyor. Ya tamam uzatma sen de artık yani. Haydi lafları yetmedi mi sana? Düzelmedi mi? Çocuk kabul ediyor işte. Ama bir elf ayrılacağı olan, ayrıcalığı olan kusursuz sağlıklı yaşama elveda diyeceğiz. Ya tam çocuk kabul etmişse tamam, senden daha iyi biliyor elfliği. Sen olmadan mükemmel bir hayat süremem. Al. Hayt bunu az söylemiş. Hayt bunu biraz daha vursaymış duvardan duvara. Onun hoşuna mı gitti şimdi lafı? Ya ayrılırsak? Her şeyini kaybedersin. E niye ayrılığı sokuyorsun şimdi araya? Ne gerek var? Allah. Kadınlar diyeceğim ben de. <laughs> Benim de cinsiyetimi. Ya yapmayın şöyle arkadaşlar, yapmayın. Cinsiyetim ö dedim yalnız. Her şeyini kaybedersin ha. Ve beni suçlarsın, orası kesin. Lüa, senin hiçbir şey için suçlamayacağım. Eğer benim geçmişimden bahsediyorsan o adam kendini asla suçlamazdı. Şüşemez. Binlerce sebep olsa bile kendini suçlamazdı. Ama böyle bir şey olmayacak. Neden biliyor musun? Çünkü on yıl boyunca seninleyken çok şey öğrendim. Bu beni daha iyi birisi yaptı.
O yüzden bunun için endişelenmene gerek yok. Çünkü şu an sen hayatımın en önemli parçasısın. Ölümsüz bir hayata ihtiyacım yok. <laughs> Evet be, vur yumruğunu masaya. Çünkü sen olmazsan yaşamaya değer bir hayat olmayacak. Melis. Ay, eridi. Vur, vur yumruğunu. Vur. Ben şurada sarıl sarıldığınızı göreyim. Sana inanıyorum. Aha dedi. Aha öptü. Salak. Bir pembe dizide yaşıyor gibi hissediyorum. Evet, plan ne? Yarın cumartesi. Randevuya çıkıyor muyuz? Ailemin evine gidiyorum. O. Sen de geliyorsun diyormuş. Ve benimle gelmeni istiyorum. Nasıl? Hani oğlum artistlik yapıyordum. Bu çok ani oldu. <laughs> Yani şimdi planın var mı? Şey hayır. Sadece onlarla tanışmaya hazır değilim. Aa, halledersin. Bunu önce onlara söylemen gerekmez mi? Sorun değil. Peki. Başka ırklarla birlikte olma fikrine hiç karşı çıkmadılar mı? Elflerin büyük hayran değiller, orası kesin. Ama onlara tersini kanıtlayabilirsin. Bence de. Tamam, bu iyi bir ilk adım olabilir. Evet öyle. O zaman tamam. Yani ne olacağını bilmiyorum. Ama bunun hakkında düşünebiliriz. Ve diğer şeyleri. Sonra sana katılıyorum. O zaman benim şey yapmamı aldırmıyor. Şüphelerim vardı. Ama şimdi eminim. Sana güvenebilirim. Loa, teşekkürler. Hala Faro'nun evinde mi kalıyorsun? Evet. Bu gece benimle kalıyorsun. Hı? O da arkadaşın ne olacak? Hafta sonu için başka yerde. Pazar akşamına kadar uzun bir hafta sonu kaçamağı yapıyor. Görünüşe göre kader bizim tarafımızda. Hey! Hı. <laughs> Biz gidiyoruz. Geçen hafta bize ayak uydurduğun için çok teşekkürler. O zevk bana ait. O zaman biz gittik. Görüşürüz. Ziyaretiniz için teşekkür ederim. Sonunda şu çift konuları birleştirdik be. Ha, ne oldu, kendine gelmişsin? Uyudun mu? Bu oldukça etkileyiciydi. Bugün dünyaya geri dönmüşsün. Fark etmiyormuş gibi yapıyordum. Ne dedi? Fark mı dedi? Yanlış mı oldu?
Evet, doğru okumuşum. Bu hikayeyi yazmamın sebeplerinden birisi onlar. Bu yüzden onların mücadelelerini sonuna kadar görmeliyim. Sonuçta bu yazı için çok önemli. Arada bir ses kayması oldu bende. Bu çok acımasızca. Ne? Öyle değil. Sadece... Evet, acımasızcaydı. Özür dilerim. Ya. Ama daha iyi görünüyorsun şimdilik. Bu iş bitinceye kadar durumum, durumumla ilgili bir şey söyleyemem. Ve ben... Ne oluyor be? Ah! Oğlum sakin. Easy. Şşş. Gala. Delirme. Delirme. Kendine gel. Vuracağım tokadı şimdi. <laughs> Ya haydi yok mu? Gala kendine gel adamım. Gala sakin ol. Oha. Buraya buraya gel. Bu kurt. Bu o mu? Sanırım. Hoş geldiniz efendim. <laughs> Ya niye hoş geldin diyorsun? Atlayacak, kafası patlatacak şimdi. Delirdin mi sen? Hiddet geç geçiren bir kurt adama sıradan bir müşteri gibi davranamazsın. Güven bana. Buraya gelmek için bir sebebi olmalı. İçeceği istiyor işte. Word. Sakin ol. Bak. Bağırma. İş yeri burası. Rahatlayabilirsiniz efendim. Bir şeye ihtiyacınız var. Bir şeye ihtiyacın, bir şeye mi ihtiyacınız var? Sizi sakinleştirecek bir şey olabilir mi? Belki. Bence sakinleşmeye ihtiyacı var artık. Konuşmadan verelim şu kahveyi şuna. Evet. Hı. Gel Gala. Sakin ol. İzin vermiyor. Bir saniye, ben bilmiyorum. Ben oradan bakarım güvencesiyle bu iş. Şşş. Onun kahvesini mi tutacağım ben aklımda? Allah Allah. Çay. Aa, abi unutamazsın ya. Bu kadar hızlı unutamazsın ya. Ha. Sakinleş. Hemen sakinleş. Aa. Al. Küçük küçük ben. İşte sizin. Oğlum valla vuracağım tokadı şimdi. Bir sakinleşir misin? Şu kahveyi iç hemen. Allah Allah. Ne bağırıyorsun? Milleti korkutacaksın ya. Gerçi kimse yok. İş yerindesin ya. Oğlum seni severim sayarım da yani bir sakinleşir. Aa yumuşuyor. Oğlum ne yapıyorsun ya?
<laughs> Delirdi. Gerçekten bu neydi? Evet oydu. İçeceğe verdiği tepkiye bakılırsa yüzde yüz. Kim olursa olsun. <laughs> Yine de bu yer sağ kaldı. Evet. Dağıtacak her yeri manyağa bak. Ama sanırım dükkanı erken kapatmam gerek. Daha fazla arbede yaşansın istemiyorum. Ve bu karışıklığın bir kısmı temizlemeliyim. Tek başına dönebilecek misin? İdare ederim. Giderken dikkatli ol da tamam, düzelt artık suratını. Sen dikkatli ol, tamam. Yarın görüşürüz. Görüşürüz canım. Delirdi ya. Yaz gecesi tatlı ve unutulmaz tıpkı yaz aşkları gibi. Ay çok güzelmiş. Çılgın boy. Delirdi. Delirdi geldi bağırdı bağırdı gitti. Gala seni sevmesem tek bir tokat atarım seni dışarıya da seni seviyorum işte. Neyse şöyle basıp haberlere bir bakalım. Aa, Coachella iki bin yirmi yapılması ve yapılmaması gerekenler. Atlantik elçisi ile göçmen tamam. Son çıkan kişi rekortmeni filmde vicdansızca yapılan kurt adam tasvirleri eleştir. E yani öyle şey mi olur? Bu şehirde kurt adamlar yaşıyor. Kim geldi çok merak ettim. <laughs> Rahatsız ya. Rahatsız yine geldi. Ya Freya çok enteresansın ya. Ay ya ama güzel bölümdü. En sevdiğim bölümlerden bir tanesi bu olabilir. Çünkü aşıklar barıştı. Gala'nın normal öz formunu diyeyim yani dönüştüğü için. Öz formunu gördük vesaire. Baya keyifli bir bölümdü. Hele bunun tipi delirtecek beni. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Lütfen bana destek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.